Fenerbahçe'nin Samsunspor deplasmanından sonra Başkan Sadettin Saran'ın soyunma odasına girdiği bildirildi. İddialara göre burada ilk bakışta manzara sakindi. Futbolcular üzgündü, kimsenin ağzını bıçak açmıyordu. Tam o esnada teknik direktör Domenico Tedesco, takımını puan kaybı sonrasında kendilerine tepki gösteren taraftarların yanlarına gitmedikleri için tepki veriyordu. Skriniar ve İsmail Yüksek'in yaptıklarını yapmalarını istiyordu. Soyunma odasında B I T İ K bir hal vardı. Gelen bilgilere göre takımın soyunma odasındaki bitik hali Başkan Saran'ı aşırı derecede etkiledi. Kısa bir konuşma yaptı. Kafalarını kaldırmalarını, kendilerine güvenmeleri gerektiğini, bu durumun altından hep beraber kalkacaklarını anlattı. Soyunma odasından çıktığında ise yönetim kurulundaki A takımı ile, Murat Salar ve Ertan Torunoğulları başta olmak üzere, online bir yönetim kurulu toplantısı yaptı. Daha önce de futbolun başındaydı, kendisinin ilk kez yöneticilik yapmadığını, daha önce Fenerbahçe'de futbolun başında olduğu dönemlerde bu tarz kayıpların ardından soyunma odasının savaş alanına döndüğünü hatırlattı. Kendisini beraberliğin değil de soyunma odasına girdiğinde kimsenin kaybedilen puanlara itiraz etmemesinin, kavga etmemesinin, krampon fırlatmamasının korkuttuğunu söyledi. Vurdum duymaz oyuncu istemiyor. Saran milli arada ülkelerine gitmeyecek oyuncularla daha sık sohbetler gerçekleştirecek, özellikle Türk oyunculara vurdum duymaz oyunculara karşı daha sert olmaları için yetki verecek. Başkan Saran'ın önceliği takımın üzerindeki elimden geleni yapıyorum. Elimden gelen de bu havasından bir an önce çıkarmak. Daha agresif, daha mücadeleci, daha hırçın, kazanmayı daha çok isteyen bir takım görmek.